Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Side'yi geziyoruz. Tam Side merkezdeyiz. Size biraz Side'yi göstermek istedik. Belki olur ya yolunuz bu tarafa düşer, siz de gezmek istersiniz. Veya karar verirsiniz bu sene Side'yi biz de gezelim. Aslında hep yatlar var. Sizi gezdiriyor tur olarak. Alışveriş yerleri var. Bayağı kalacak oteller de var burada. Burada da kalabilirsiniz. Artık Side'ye de gideceğiz. Bakalım açık mı orası? Pandemiden dolayı belki kapalı olabilir. Orayı da bir gezmek istiyoruz. Antik kent bayağı orası da meşhur çünkü. Tiyatrom var orada büyük. Orada hep gösteriş şeyleri oluyordu. Orada tarihi eser bir şey orası da. Kumsalıyla hem deniziyle her şeyle meşhur burası. Size burayı biraz gezdirmek istiyorum. Bölge bölge gezip size tanıtmak istiyorum. Siz de ona göre karar verirsiniz nerede tatilinizi yapmak istiyorsunuz diye. Kumsalı zaten bayağı meşhur buranın. Anlattığım gibi hiç taşları yok denizinde. Tertemiz. Tarihiyle de meşhur. Ve oraları da dolaşacağız, gezeceğiz. Evet, böyle bir güzel bir havası var. Bayağı sıcak. Rüzgar yok fazla. Böyle sahil kenarında oturma yerleri var. Ve bol bol portakal ağaçları, limon ağaçları var. Side tarafında, Antalya tarafında. Burada da denize giriyorlar. Tam kenarda birkaç yer yapmışlar denize girmek için. Böyle arabalarla gezdiriyorlar sizi motora burada. Görüyorsunuz bu kadar güzel manzarayı hiçbir yerde bulamazsınız. Gezimize devam. <laughs> Tarihi yere geldik. Şimdi burayı size göstermek istiyoruz. Burası bayağı tarihi eser. Bir bakalım. Eskisi gibi biz 6 sene oldu daha önce buraya gelmiştik. Akşam gelmiştik. Işıklar falan oluyor burada. Akşamları bayağı güzel oluyor. Sonra gündüz geldik. Bakalım açık mı? Pandemiden dolayı belki kapalı olabilir. Normalde tiyatrom var burada. Onun içine oturabiliyorsunuz. Evet, çoğu yeri kapatmışlar. Bakın hep kapalı genellikle her yer. Yoksa bayağı bir girilip görülecek yerler var normalde burada. Çünkü bayağı bir tarihi eser. Yok, kapatmışlar her yeri. Evet, bu ortada durabiliyordunuz. Burayı da kapatmışlar.
Çoğu yeri kapatmışlar. Tamire almışlar. Maalesef. Evet. Biz dediğim gibi 5-6 sene önce buraya geldik. Açıktı o zaman. Her yere girebiliyordunuz, bakabiliyordunuz. Ama şimdi kapalı. Karşıda evet gelin var. Tam aslında burası gerçekten düğün yapılacak yer. <laughs> Resim çekilecek yer. Gelinle damat şu an resim çekiliyor. Allah ömür boyu mutluluk versin. <laughs> Biz çekim yapıyoruz YouTube kanalı için. Deniz Kaya Berlin yazarsanız direkt görebilirsiniz kanalımda. <laughs> Çok güzel bir yer seçmişiz gerçekten. Güzel manzara. Şu an gelini çekiyoruz gördüğünüz gibi. Söyledik çekim yaptığımızı. Bu çifte mutluluklar diliyoruz. Allah burada evlenme nasip etsin. <laughs> Güzel bir yer. Evet, burası da Side'nin çarşısı oluyor. Bakın size bir şey göstermek istiyorum, gelin. Bayağı böyle cam yapmışlar. Üstüne yürüyorsunuz. Tarihi eser hep bunlar. Evet, çok güzel gözüküyor. Kesin karanlık olunca daha güzel gözüküyor içi. Çünkü lambalı. Işıklı yani. Evet, bayağı güzel yapmışlar. Burası Side'nin çarşısı oluyor. Burada alışveriş yapabiliyorsunuz. Bir sürü dükkanlar var. Ufak tefek. Giyim, yiyecek, her şey bulabiliyorsunuz burada. Böyle bir sokak yapmışlar. Bu sokak bayağı büyük. Baştan sona kadar sağa sola girebiliyorsunuz. Her yerde bir küçük dükkan var. Akşamları burası dolu oluyor. Yani geçecek yer bulamıyorsunuz. Burada da her şeyi bulabilirsiniz. Turistlere yönelik yapmışlar buraları genellikle. Evet, burası yaya yolu. Buradan araba geçmiyor kesinlikle. <laughs> Bayağı bir gezebiliyorsunuz rahat rahat araba geçmediği için. Sadece bizim için yapmışlar, yayalar için. Biraz daha gezmeye devam edeceğiz. Dolaşıp hem bakıyorsunuz. Buralar hep akşamları ışıklandırma oluyor her yer. Daha bir atmosfer değişik oluyor. Dediğim gibi gündüz başka, akşam başka buraların atmosferi.
Gördüğünüz gibi hep yabancı dolu burası. Side dedim mi yani daha çok Almanlar geliyor aklınıza. Hep Alman turistleri var bu tarafta. Yani yürümek istemiyorsanız böyle bir trene binip büyük 2,5, öğrenci 1 TL verip gidiş yapabilirsiniz. Dönüş tabii ayrı.
Das Fahrrad ist einfacher.
Gördüğünüz gibi bayağı var bu arabalardan. Burası Antik Side. Girişi kapalı. Maalesef buraya da giremiyorsunuz. Tamir oluyor herhalde. Pandemiden dolayı kapattılar. Daha tamir edecekler. Buraya normalde giriyordunuz, içini gezebiliyordunuz. Ama kapatmışlar komple. Şimdi böyle yürüyerek devam aşağıya doğru gideceğiz. Aslında bunun içine giriyordunuz. Gerçekten çok güzeldi gezmesi. Böyle büyük bir alandı. Hep tarihi eserdi içerisi. Şimdi o tarihi yerine doğru gidiyoruz. Dışarıdan gözüküyor ama içeri giremiyorsunuz. Bakın her yere ışık takmışlar. Akşamları burası hep ışıklandırmalı oluyor. Burası müze oluyor. Side'nin müzesi. Burası da kapalı. Evet, sizin için bilgiyle çekiyoruz. Burada hep yazılı. Türkçe yazılı. Marktplatz. Almanca da yazılıymış. Komple içeri çekiyoruz şimdi buraya. Görmeniz için. Bence akşam gelin daha güzel oluyor. Her yer ışıklı oluyor çünkü. Akşamları. Şimdi ışıklar kapalı olduğu için değişik bir görüntü, manzara. Bu müzeyi gezebilirsiniz. Yani interesisi olan ve tarihi böyle merakı olan bu müzeye girip gezebilir. 80 TL girişi bir kişi. Dediğim gibi tarihi merakı olan gelsin, görsün, değer.
Meral teyze yanına geç.
Evet, şu an fiyat bilgisi size çekiyorum müzeden. Dediğim gibi tarih ilgisi olan, tarih merakı olan gelsin görsün değer. Biz bir tur yapacağız. Bakalım nasıl burada tur yapmak Side'de. Şimdi bunu biz özel kiraladık. Fiyatını sorarız şimdi içeride de. Bakalım bizi nerelere gezdirecek. Kaptan da var. Özel kendimiz için bir tane kiraladık bir saatliğine. Telefon numarası, bilgiler hepsi var yatın üstünde. Kaptanımız siz mi oluyorsunuz?
Evet.
Evet. Kaptanımızın ismini alalım. <laughs> Evet.
Sağ.
<laughs> Bakalım kaptan bizi nerelere gezdirecek. Bu ara Beşiktaşlı galiba.
Beşiktaş'tı, evet.
Evet. <laughs> Kaptan. Aşağıda tuvalet var, oda var değil mi?
O da var, tuvalet var, mutfak var.
Mutfak var. İstiyorsanız evet.
Ön tarafta güneşlenmek isteyenler için güneşlenme yeri var.
Aynen. Aşağıya bir çekelim yatın içine. Burası tuvalet. O da dinlenmek için. Mutfağı da var. Bunun üstü de var. Güneşlenebilirsiniz. Burada diyorsanız güneş istemiyorum, burada oturabilirsiniz. Şimdi nerelere gezeceğiz tam olarak?
Side Yarımada, Yarımada'nın etrafını dolaşıp geleceğiz. Apollo Temple, Apollo Tapınağı'nı göreceğiz.
Aha.
Apollo Tapınağı'ndan sonra bu tarafa Kaplumbağa Koyu'na geçeceğiz. Orada bir yüzme molası vereceğiz.
Tamam.
Suyla beraber
Evet. Çok güzel. <clears throat> Peki arkadaşlara söyleyebiliriz. Böyle, buraya geldiğinde kaça kiralanıyor böyle yat?
Teknenin günlüğü 500 euro bunun. 5000 lira günlüğü.
5000 lira.
Günlük kiralaması.
Günlük.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Side. Tarihi eser yer. Gelin görün. Tarihle meşgul olan, ilgisini çeken gelsin görsün buraları. Çok güzel gerçekten. Akşamları ayrı bir atmosfer, gündüzleri ayrı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Like yaparsanız da sevinirim. Eğer sorunuz varsa yorumlarınıza yazabilirsiniz. Hepsini cevaplıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.